Evet, söz verdiğim gibi part 3'te geldim. Bu partta da kuaföre gidiyor olacağız. Hem saçlarımıza biraz bakım yaptıracağız hem de kırıkları aldırıp kesim yaptıracağız. Hızlıca kombinimi de sizlere gösteriyorum. Parfümümü sıkıyorum ve yola çıkıyoruz. Bu arada son dönemlerde araba kullanmak benim için inanılmaz zorlaştı. O yüzden kuaföre bugün Volkan da benimle birlikte geliyor. Ve kuaföre geldik. Hemen Ayaz benimle ilgileniyor. Saçları ne yapabiliriz onu konuşuyoruz. Biraz kurumuştu saçlarım. Öncesinde bir bakım alacağız. Sonrasında da kesim yapacağız. Bu arada benim ilk amacım saçlarımın ucundaki sarıların hepsinin gitmesiydi ama o zaman çok kısalacağı için şimdilik el verdiği kadar keselim dedik. Bu arada bakımı da saçıma sürdük. Böyle bir yarım saat 40 dakika kadar beklettik. Hamilelikte beni koku olarak etkilemeyecek ama saçlarıma da iyi gelecek böyle 2-3 bakımı karıştırdıkları bir bakım yaptılar ve gerçekten saçlarım yumuşacık oldu. Hızlıca saçlarıma bir fön çekeceğiz ve kesime geçeceğiz. Bu arada siz de benim gibi elden ele kesimin fark ettiğini düşünenlerden misiniz bilmiyorum ama ben gerçekten buna çok inanıyorum. Mesela Ayaz benim saçlarımı ne zaman kesti saçlarım çok daha hızlı ve sağlıklı uzadı ama başkalarında da bu tam tersi etki yaratabildi. Hatta en son öyle bir kesim yapılmıştı ki saçlarım resmen küsmüştü. Neyse ki biraz sabırla eski sağlıklı hallerine geri kavuşturduk. Bu arada saçlarımın yarısından çoğunu kestirdim. Nasıl buldunuz? Ben gerçekten çok sevdim ve aşırı rahatladım. Doğum öncesi yapılacakları bir tık daha attıktan sonra yakınlardaki bir AVM'ye geliyoruz. Birkaç eksiğim vardı. Onlara bakındım ve biraz alışveriş yaptım. O sırada da babası Atlas Ege ile kendine birer çift ayakkabı seçmiş. Gerçekten ikisine de bayıldım. Bence çok tatlılar. Ve günün de şans göbüşünü gösterip günü burada noktalıyorum.